Evet arkadaşlar, yeni yıla gelmeden önce Arnavutluk Tirana merkezinde süslemeler başladı. Daha önce de çekmiş olduğum İskender Bey Meydanı'ndayım ve şu an gördüğünüz gibi her yerde kermesler açılmış. Çocuk parkları ve Noel Babamız bir ay öncesinde buraya gelip tabii ki hediyeler de dağıtıyor. Arka tarafta gördüğünüz gibi koskocaman yeni yıl ağacı da yapılmış ki akşamlarda burası var ya cıvıl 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 cıvıl. İşte geyiklerimiz de var gördüğünüz gibi. Arabaya binsek mi acaba? Hemen belki de uğur getirir, belki de hediye getirir. Bakın çok güzel. Her yerde burada kafeteryalar var. Hediyelik satılan eşyalar var. Restoranlar, kafeteryalar, çocuk parkları, farklı oyun alanları. İyi mi ben bunu? İyi. Aa, beni yedi, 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 yedi. Kaçıyorum.